11. sınıf yaklaşan tehlikenin farkında mısın? Bildiğin gibi 9. sınıflardan itibaren yeni maarif modeli uygulanmaya başlanmış. Bu sene 10. sınıflarda ve ilerleyen süreçle birlikte bütün sınıflarda uygulanmaya devam edilecek. Ama diyeceksin ki hocam bizim yeni müfredatla bir ilişkimiz yok. Ama ola ki 2027 YKS sınavına girdin. İstediğin puanı alamayabilirsin. İstediğin sıralamayı yapamayabilirsin. Ve en doğal hakkın olarak mezunu bırakıp daha iyisini yapmak için tekrardan çalışabilirsin. Ama işte orada duruyorsun. Şu anki alışık olduğun sistemden farklı olarak yeni maarif modelle birlikte yeni müfredat, yeni konular, yeni soru tipleri, işte orada sıfırdan yeniden başlayacaksın. Halbuki mezun tayfanın en büyük avantajı bildiği konuları tekrar ederek, daha fazla soru çözerek, üstünden geçerek daha iyi bir sıralama elde edebiliyordu. İşte orada işler senin için çok zor olabilir. Ne yapıyoruz o yüzden? Bu yaz şimdiden TYT'nin de AYT'nin de en belirleyici dersi, sınavı kazandıran dersi matematik. Matematiği şimdiden bitiriyoruz. Bunun için de 1 Temmuz'da hem matematik hem geometri kampımızda, TYT matematik kampı, TYT geometri kampında sizleri de görmek isterim. Çünkü tehlike gitgide yaklaşıyor. 2027 YKS'de bu sınavı ya kazanacağız ya kazanacağız.